Merhaba. Bugün yine bir bedava içeriğimiz var. Ee, ay sonuna kadar, ayın otuzuna kadar ücretsiz. Ee, bir Mayıs'a kadar ücretsiz. Bu sefer oyun Steam'de Total War Shogun iki, Shogun iki mu diyelim artık bilmiyorum. Ee, oyun bedava olmuş Steam'de. yirmi sekizi bugün ayın, dün oldu galiba ya. Dün akşam oldu. yirmi yedisinde akşam oldu. Sistem gereksinimlerine bakacağız hemen. Oyunun, e, atölyede Türkçe yaması var. Türkçe yamasını da indirebilirsiniz. Ben direkt indirdim. Türkçe yamayla açıyoruz oyunu. Oyun başlamaya çalışıyor.
Sega.
Ben de A M D Ryzen beş üç bin altı yüz işlemci var. bin altmış G T X bin altmış Asus'un altı gigabaytlık versiyonu var. Overclock Edition'ı. Yani benim sistemim iki bin on bir yılında çıkmış oyun. Büyük ihtimalle çok rahat oynatacaktır.
Beauty and
Ama sizin sistemleri bilemiyorum. O yüzden sistem gereksinimlerine bir bakalım.
governed by one eternal.
Yani iki bin on birin top sistemi günümüzde zaten her şeyi açıyordur diye tahmin ediyorum. Yanlış bir cümle kurdum da oyun bir şeyler söyledi. Tamam, kabul ediyoruz bunu. Hani Türkçesi nerede? Bizim müzikleri kapatmamız lazım. iki bin on birdeki bir oyun için bugünün en kötü cihazı bile açıyordur demeye çalışıyordum. Evet. Kontroller önemli değil. Battle Interface'e bakacağız. Grafikler ultra, anti-aliasing istemiyoruz. Ultra, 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 süper. Zaten iki gigabayta yakın kullanıyorum abi diye yazıyor. Sistem gereksinimlerine hemen bakalım. Şurada hazırladım. Hazırladım ama sayfa kaymış. Yok, kaymamış. En düşük iki gigahertzlik çift çekirdek bir işlemci diyor. Ya da A M D'de dengi diyor. bir gigabaytlık RAM istiyor. Ee, X P'de Windows yedi ve üstünde iki gigabaytlık bir RAM'e ihtiyacınız var. iki yüz elli altı megabaytlık bir ekran kartına ihtiyacınız var. yirmi gigabayt sabit disk alanı diyor ama ben oyunu kurduğumda o kadar yer kaplamadı. Galiba yedi bin beş yüz falan indirdim. Yanlış hatırlamıyorsam. Pardon, on üç buçuk indirdim. Bakamıyorum tekrar ne kadar yer kapladığını.
Önerilen sistemde de ikinci nesil Intel var. i beş demiş. Yani i beş iki binler oluyor. iki gigabayt RAM <coughs> X P için, dört gigabayt Vista ve üstü için. Windows yedide de aynısı geçerli. Ekran kartı A M D Radeon beş bin ya da altı bin serisi. E, Direct, DirectX on bir uyumlu olsun demiş. yirmi gigabayt disk alanı demiş. bin iki yüz seksene bin yirmi dört ekran çözünürlüğü demiş. Oyun bin dokuz yüz yirmiye bin sekseni, e, destekliyor. İncelemelere bakarken şunu fark ettim. Oyunun bedava olduğu tarih yirmi yedi Nisan, iki yüz otuz olumlu inceleme, dört yüz yirmi iki olumlu inceleme daha yapılmış. Yani bin beş yüz incelemenin yaklaşık yarısı da, e, oyun bedava olduktan sonra gelmiş olumlu diye. iki bin on birdeki bir oyuna hala olumlu dediklerine göre oyun oynanılabilir diye düşünüyorum. Bu arada oyuna Türkçe yama yaptık ama neden Türkçe değil? Emin değilim. Burada modlar gözükmüyor. Tutorial'dan başlayalım. Hmm. Beginner Better Tutorial. Intermediate. Advanced. Biz Beginner'dan başlayacağız galiba. Call of Samurai bizde yok. Oyunun içeriğine ben hiç bakmadım. Şimdi ilk defa oynuyorum. Benim kameram niye böyle patlamış ya? Şu ışığa gerek yok mu? Galiba yok ya. Var gibi de yok gibi de. Şu arka kameramı açayım ben. Oyun yükleniyor. O arada arka kamera diyorum. Arka aydınlatmamı açayım. Yayına hazırlıksız yakalandık. Günün ilk yayını.
This is a time of war, the Sengoku Jidai.
İlk kaydı. Şunu açalım.
Great lords battle for the soul of Japan.
Türkçe olmamış.
You must learn the arts of the warrior if you are to thrive.
Türkçe yamasını indirdim. Demek ki versiyonu tutmuyor.
For now, you command Chosokabe Motochika's fiercest warriors.
Daha eski bir versiyon için yapmış olabilirler onu.
You must defeat the odious rebels.
Hepsini öldür abi diyor.
We will start with the units in your army. Select the Yari, Yari Ashigaru are useful in any army. They carry spears, Yari, and protect valuable units in battle. There is a Chosokabe village further down the hillside. Select your Yari Ashigaru and move there by right-clicking on the terrain.
Ha, W A S D ile ilerliyormuş kamera. Böyle yaklaşabildiğim kadar
If you want to stop a unit carrying out its orders, click on the Halt button.
grafiklerine bakmak istedim. Fena değil ya.
Hop.
Excellent.
Dur dur dedi.
You cancelled your unit's orders. Now, order the Yari Ashigaru towards the village again by right-clicking on the ground. The village has been overrun, and the attackers may still be nearby.
Şurada bir savaşlar oluyor.
Move the camera back to... The camera can be moved up or down with the Z and X keys or with your mouse roller button. Rotate the camera with Q and E. When you're ready, click on the New Advice button.
Yani Q and E ile de dönüyor diyor.
A unit of Katana cavalry are coming to attack your position. Turn and face them by selecting your Yari Ashigaru, then either clicking on the rotation arrows or by holding down the right mouse button and dragging the unit out on the terrain to improve your chances of withstanding the lethal charge of the Katana cavalry. Select the Spear Wall ability button. Your unit will adopt a special formation to inflict maximum casualties on the enemy. All battlefield units have their own abilities, so be sure to take advantage of them in battle. As a unit takes casualties, their morale will start to drop, indicated by the color banner above them. Over time, this banner will change in color from green to red.
Bizi dövüyorlar gibi bir his var içimde ama.
Once red, units are highly likely to rout and must be reinforced by more confident troops to prevent them fleeing the battlefield.
Yok ya, parçaladık herifleri.
Excellent. You have beaten the Katana cavalry and taken few casualties.
Kaçıyorlar.
Click the spear formation button again to turn it off.
Mount and Blade alamayanlar buraya gelsin.
Use this tactic again to help you defeat the enemy. The radar map shows you the terrain and each army's troops. Your soldiers are yellow, your allies blue, and the enemy red.
kırk kişi kaybettik.
Your selected units are white. Be sure to watch out for enemy moves and tricks.
Şimdi haritada maviler senin dostun diyor. Kırmızılar diyor.
The balance of power now that the rebel cavalry are gone, some samurai archers have come out of hiding.
Düşmanın diyor.
Some units, like these archers, can hide in cover and then make surprise attacks. Move. Once you have ordered a unit to move, you can make it run or walk by pressing the R key. You can also click on the movement speed button.
Nerede movement speed button? Şunlar mı? Gördüm galiba. Bu arkadaşları nasıl seçeceğim ben? Bunlar bizden değil mi ya?
Öyle gözüküyorlar.
Keep your Yari Ashigaru near your archers. Left click on your archers allow you to inflict casualties from a distance. Archers should skirmish to keep their losses low, so click on the highlighted button. Skirmishing means that the archers will retreat to safety when enemies come too close. Once safe, they will fire again.
Arkadaşları şöyle mi alsak? Oğlum atlı sesleri geliyor lan yandan. Yok değil mi bir numara? Yok. Ay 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 ay. Aha, sallamaya başladılar.
When selected, all missile troops, including archers, have a firing arc shown to their front. Enemy units in this arc are targets as long as your warriors have ammunition. Your samurai archers can use different kinds of arrows. Select the fire arrow button to launch a devastating flaming attack.
Oo, sıçtılar adamların ağzına.
Good. The rebels are hurt. You do not have much ammunition, so finish them with the Yari Ashigaru. Select them now, and double right click on the enemy samurai to charge.
Yardırın. Bunları döver mi bunlar ya? Tam kör dövüş oldu bizimki. Nereye gidiyorlar acaba? Bitti herifler ya.
Biraz yaklaşalım bakalım ne yapıyorlar. İtiş kakış devam ediyor. Yok mu slow motion?
Let the enemy flee.
Kaçıyorlar.
Now, select both your units by holding down the left mouse button and dragging a box around them.
Bırakın gitsinler, tamam hadi. Niye bas diyor? Play. Okay, now select both units. İkisini birden nasıl seçeceğiz? Şöyle mi?
Now, order your units to move down towards the remaining enemy.
Heh. Bu kadar geriye gelmene gerek yoktu. Diğerleri kaldı ağacın içinde ha. Burada görüyorum ben onları. Artık koşmuyorlar, yürüyerek kaçıyorlar. Hızlan babacım. Hmm, gelenler var. Bunlar Archer mı ya? Evet. Geliyor adamlar.
You now have some heavy cavalry. They are powerful, armored, highly skilled and suited.
Aha.
Select your heavy cavalry. Order them to attack the enemy archers. They are close, so charge the archers by double right-clicking. This will minimize your losses and inflict maximum casualties on impact.
Biz daha kalabalığız ya. Bizim dövmemiz lazım. Saldırın ama niye koşmuyorsunuz ki? Loose formation.
Before your cavalry reach the archers, click on the unit ability button and put them in wedge formation. This allows cavalry to cut through the enemy's ranks and damages their morale.
Ne yaptılar?
See, the rebels run for their lives.
Biçtiler adamları.
Finish off any stragglers. If they manage to escape, routing units can sometimes regroup or reform as an army on their campaign map. Why leave a threat?
Salın onları ya. Bunlar bitirdi galiba.
Most satisfactory. The rebels are defeated.
Yes! İlk winimizi aldık.
A good start to the conquest of Shikoku.
Victory is ours gençler. End battle. E, oyun böyle. Oynanır da. Mount and Blade çakması biraz ama Bannerlord çakması ama. Yani onda tek tek savaştırıyorsun. Savaşın başında duruyorsun. Bunda da böyle. Single player var. Multiplayer var. LAN üzerinden de oynanıyor. Multiplayer'ına bir baksak mı? Yani multiplayer için galiba internet üzerinden oynamak için ee, yama almanız lazım. D L C almanız lazım. E bizden bir şey kalmadı bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Oyun bedava Steam'de bir Mayıs'a kadar. bir Mayıs akşam saat sekize kadar. Sistem gereksinimleri de çok düşük. Yani oynanabilir de. Ben de olumlu bakıyorum oyuna baya. Ee, Steam oyunu diye değil. <laughs> Epic'lere hep kötü kötü diyoruz ama Epic de hep kötü oyun veriyor. Gerçi bu aralar biraz koronadan dolayı veriyorlar galiba. Abone olun. Bir sürü bedava oyun veriyoruz. Yakında bir Bannerlord çekilişi olacak. Benim kanalımda değil, başka bir kanalda. Kardeşimin kanalında. Ee, onu da paylaşacağım burada. Kaçırmayın yani oyunları. Görüşürüz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.